Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm cümleten. Günaydın. Bizim bir ölen kuzu ikiye böldüm. Birini Hırço'ya, bir parçasını, bir parçasını da Boyka'ya verdim ama Boyka kusuyor hepsi ya. Kustu, kustu hepsi şerefsiz. Boyka arasını bırakmış. Yok. Sevmedi mi? Ne oldu? Ne yaptı? Arkadaşlar gerçekten bu köpekler yani çok değişik bir şey yani. Hani dirisini koruyan, ölüsünü yiyen tek canlı hayvanlar olarak dirisini koruyor, ölüsünü yiyor. Yani hiçbir şekilde yani Boyka da uzun zamandır koyunları görmüyordu. Başka bir yerdeydi. Tamam. <laughs> Kapanış ters. Gel şimdi gel. Tamam bak. Koyunları uzun zaman görmüyordu. Yavruyken görmüyordu. Bir de korkuyordu. Şimdi baktım ama şey yapmadı yani. Koyunlara, kuzulara falan böyle içlerine giriyor. Ahırın önünde duruyor. Yani gerçekten bu demek ki tamar çekiyor yani. Kangal damarı, koyun içgüdüsü falan gerçekten çekiyor yani. Ya şu yani hepsi yedi ya. Gerçi ben onu dumana verecektim kabasını ama yine de sen bilin. <laughs> Boyka'yı da serbest bıraktım arkadaşlar. Bir buraları alırsın. Gel gel. Gel bak gel gel gel. Gel buraya gel. Çık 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 çık. Gel bak gel. Yani evin önünde gitmiyor artık. Daha doğrusu ahırın önünden gitmiyor. Koyunlara, kuzulara böyle bir alışmış sanki 40 yıldır içinde. Onun için ben de bıraktım. Gelsin dedim. Artık bağlamayacağım. Küçükken köyün içine falan gidiyordu. Ondan bağladım ben. Şimdi artık bağlamayacağım. Duman. Birkaç gündür tüpi derken, kar derken şimdi biraz düzeldi. Güneş doğdu.
Tamam, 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 tamam. Arkadaşlar, <laughs> bu bizim Boyka ile Hırço hem kavga yapıp hem de 2 dakikada arkadaşlığını kuruyorlar. Bak, hemen yan yana. <laughs> Bunlar birlikte hem tilki kovalıyor. Dün sabah tilki gelmişti buraya. Bunlar tilki kovaladılar. Birlikte hem tilki kovalıyorlar hem kavga yapıyorlar. Yine arkadaşlıklarını kuruyorlar yani. Yukarıdan da geçene kadar perişan olduk ya. Bizim köyde maşallah bu sene baya bir kar yağdı ya. Vallahi çok yağdı. Ama Allah'tan bu kaç gün hava güzel olacak inşallah. Bak. <laughs> Az önce daha 1 dakika, 2 dakika oldu. Kavga edeni yaparı. Hemen arkadaş oluyorlar yani. Güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey ama kendiliğince olunca hani sorun olmuyor. Mesela bilerek kışkırtırsan, bilerek dövüştürürsen o zaman kin tutarlar. Boyka gerçekten çok kalın bir köpek ama boy atmıyor yani. Şuradaki ne ya arkadaşım? Şurada bir şey var. Bir kemik mi? Tilkiler saklamış ki kemikler. Aynen, kemik.
Gel. İki tane kemik. Heh, bak. Arkadaşlar buraya <laughs> karatan mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz biz savurma. Yemiş karatmış. Onun için üzerinde rahat bir şekilde gidebiliyorum. <laughs> Boyka. Boyka, sizi eş yapacağız. Siz kavga yapıyorsunuz. Hırço da gerçekten mermi gibi. Ben daha doğrusu çok şeye benzetiyorum bizim. Ali var. Boyka şey, pardon, Kanas. Daha çok Kanas'a benzetiyorum. Polat Kangal TV'nin Kanas'ına benzetiyorum. Çok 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 çok. Eks. Çok çok. <laughs> Boyka'yla, Ali'nin Boyka'yla Kanas şimdi. Bizim de Boyka'yla Kanas oldu. Ali kardeşimiz de bizi şey yapmasın yani. <laughs> Benzetme falan var. <laughs> Bizim Boyka'da benzetme yok ama o da gerçekten güzel bir yavru yani. Şimdiden çok cesaretli yani. Daha 5 aylığa girdi. Tilki nedir arkadaş? Yani akşamları öyle bir tilki falan kovalıyor ki. Ben yetişene kadar kaçıyor. Yani şey yapsam ben video çekeceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. İnşallah yarın daha güzel bir video gelecek. Yani köpeklerle bir geziye çıkalım. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.